Uzamış ya. Saçları da beyazlamış. Aynen. Çok beyazladı saç.
The ball.
Ne oluyor lan? Ay sikeyim. Bir beş dakika rahat bırakmadılar ya. Ben bu sahneyi hatırlıyorum bir yerden. Ben bu sahneyi nereden hatırlıyorum ya? Ben bu sahneyi hatırlıyorum. Ben bu sahneyi hatırlıyorum ama nereden?
Who are you?
Şeydi bu. Kimdi bu? Odin, Odin. Odin değil mi bu? Yok, Zeus. Odin.
Can I come in?
Thor. Thor ya, kafa gitti. Odin'le alaka. Kafa gitti benim.
I have meat. You would not find me good company.
Şarap içeriz.
No. I'm sure we'll find lots to talk about.
<laughs> Oğlum. Ha, fragmanda mı gördüm ben bunu? Ben bunu izledim bu sahneyi. Oynamış gibi izledim çünkü. Hatırladım bu sahneyi ben. Çok güzel bu sahne. Eğer o sahneyse bu sahne. Ben izledim bu sahneyi. Oğlum. Kafanda tek tüy yok. Bir de şöyle bir şey var. Ben yedi yıl dazlak gezdim. Baktım. Kelken kimse dinlemiyor beni. Saçımı bırakayım dedim. O dinle gelecek değil mi? Aynen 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 aynen. Devran. Böyle devam. Ama baktım. Saç varken de kimse dinlemiyor. Bu son iki haftada onu anladım.
Nice place.
Sakal da bırakıyorum. Geri dinlemiyorlar. Yani hiçbir bokta keramet yok abi. Yani tüyde keramet olsa götünde çıkarmış diyorlar ya. Öyle bir şey vardı. Yalan. Yalan. Yalan haber. Aleyküm selam. Tamer Eroğlu. Hoş geldin. Aynen hatırladım bu sahneyi. Çok iyi bu. Ulan senin çekicin varsa bizim baltamız var. Aa, kuş da geldi. Diçenzi. Kratos gibi kas yap. Ben mi yapayım? Ya ben normalde beden eğitimi öğretmeniyim. Ama sporu sevmiyorum abi. Aynen. Bilgisayar. Bilgisayara para yatırmaktan PlayStation almadık.
You could have told me before I poured.
O yüzden bilgisayara çıkmasını bekledim.
Why are you here?
Ama tek kötü yanı işte bununla oynuyorum.
Just, uh,
Kolla oynasak daha güzel olur.
like,
Kuş çok tatlı lan. Seviyorum abi. Şu Viking olayı bak, şu dövme olayları çok tatlı durmuş.
You seem like a calm and reasonable person.
Aa, hareketlere bak.
Are you?
Atar yapıyor bize.
Calm and reasonable person.
Hatırladım bu sahneyi.
If the moment calls for calm. I'd say the moment calls for calm.
Al al. Şeyde daha ucuz. Epic'ten al.
Yeah.
Ben Epic'ten aldım. Bir de orada kupon mu ne varmış gene benim. Uyguna geldi. Uygun dediğimiz de işte gene bin lira üzeri anasını satayım. Sıçacağım. Oyunları bin liradan fazla veriyoruz. Çıldıracağım ya. Şey geldi değil mi? Thor geldi. Aa, Zeus. Zeus değil mi oğlum bu? Oyun çok güzel de ondan sarıyor.
You know who I am?
Kratos tanrı katili. Onu biliyorum.
Back before winter set in, there were some misunderstandings.
Ha, Odin'miş bu.
Regrettable ones.
Bu şey gibi bizim Wukong'un böyle büyük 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 babası gibi bir şey oluyor bu.
But I think we all have a better idea of who we're dealing with.
O kadar büyük yani.
Now, what you did to his boys, self-defense.
Taşşak böyle. Ekonomi bitik abi. Ekonomi bitik mi?
Dying is what the Aesir live for.
Ekonomik biteli yıllar oldu oğlum.
And let's be honest, they were kinda useless.
Bir tane oyuna bin beş yüz lira veriyorsan yazıklar olsun.
But Baldur, he had value.
İki gün önce konsol baktım. Kol baktım yani.
He was my best tracker, my closer.
Kolla oynayayım diye şu oyunu. Şey, DualShock'lar beş bin lira, altı bin lira.
Yeah, his mind was gone, sure. But he had his uses, and now he's gone because of you.
Abi kol lan.
You follow me?
Elime alacağım ben onu. iki bin lira veririm. üç veririm. Abi beş ne abi? beş dokuz yüz hatta MediaMarkt'ta.
You have a debt.
Zeus Kratos'un babası. Aa, Odin Zeus, Zeus ha
You're no fun anymore.
What do you want?
şeyin bak onu bilgi bilmiyordum. Kratos Zeus'u öldürdü. Anladım. Küçük dipnotlar güzel bak. Bunları bilmiyordum, unutmuşum hep.
How about peace?
Bunları unuttum.
How does peace strike the esteemed, retired god of
Abi şimdi bir dakika bak. Bir saniye. Neydi o? Bak ne yazıyor?
war? How about we just don't kill each other?
Onu ne eylemiş bilmem ne.
How about you stay home, kick up your feet, seek no quarrel with me, and I'll have none with you.
İngilizce'de öyle bir deyim veya atasözü yok ki. Niye çeviriyorsun sen Türkçe'yi öyle?
Of course, it means that that one, that one has to stop his search for Tyr.
Odin Thor'un babası, Zeus Kratos'un babası. Odin Thor'un, onu şeyden biliyoruz canım. Marvel'dan.
Yeah. We know what you've been up to.
Zeus'u bilmiyordum.
Stop it.
Zeus'u seviyordum.
Tyr's old ways are dead.
Daha çok sevdim.
He is dead.
Ama ben Poseidon'cuyum.
You understand?
Ben Poseidon'um abi.
And then that's it. Then we're square.
Poseidon gibisi yok. Bak dövmesi bile var burada.
Shit, I'll even sweeten the deal. I'll let you keep the prisoner that I know you stole.
Bir de Aşil'i seviyorum.
That's right.
Truvalı Helen.
<laughs> I know you're in here somewhere, you silver-tongued little shit.
Nereden geldi aklıma anlamadım.
Why should we believe a word out of you? What have your promises ever been worth?
Kratos'un hikayesini dinleriz ama benim bu oyunu oynamam için bir haftadan beri bekliyorum.
There he is, my old partner in crime.
He's lost weight.
Ama izleriz, söz.
If he tells you snow is white, he's lying.
Söz verdiğimi tutarım. Şey yaparız, biraz oynayalım.
What kind of wisdom is that?
Böyle mola tarzı bir şey veririz.
Can't the smartest head alive see past himself?
Sen o zaman bana söylersin, bakarız, izleriz.
See that we all want the same thing? All right.
Sıkıntı yok.
Here's a deal I know you can trust. I'll settle your debt with my ex.
Oğlum hep konuşmaları kaçırdım ya.
Keep Freya off your back.
Freya şeydi değil mi? Bize düşman olan hatun.
Keep your boy
Ama çok güzel kadın.
safe. That's really all you want, isn't it?
The Last of Us'taki bizim elemanın kız arkadaşı çok güzeldi.
So what do you say?
Uncharted'daki zenci ablamız güzeldi, siyahi. Burada da bunun eski karısı, ölen karısı güzel. Ay karısı demişim ya, Freya güzel. Beğeniyorum yani. Bak bakışlara bak, bakışlara bak, bakışlara bak. Bak bak bak. Abi çok güzel yapıyorlar ya. Bu oyunu PlayStation'da değil de şey, ay PlayStation oynayacaksın ama böyle yüz sekiz inç şey var.
Gonna take all day.
T L C'nin, T C L'in bir tane şeyi var, televizyonu. Onu gördüm geçen.
Uh,
Onunla oynayacaksın abi. Hayvan gibi böyle kocaman. Oturacaksın karşısına böyle.
about time.
Allah başladık.
I've been waiting.
Odin'in eski karısı Freya.
You're not from here.
He.
We got a tradition called blood pay.
Abi Türkiye bitti ya.
It means I can peace you my family.
Söyleyeyim sana.
You're
Türkiye çoktan bitti oğlum. Şu an Irak bile bizden daha iyi. Afganistan bizden daha iyi. Ben devreye ne zaman gireceğim? Ha. Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim? Bu benden daha güçlü. Bıçağım nerede oğlum benim? Eee ne yapacağız? Hoppa! Yakaladı beni, yakaladı beni, yakaladı beni. Sikerim. Hayır. Kaç kaç!
Ayık ol oğlum.
You know my past. The ghost of Sparta thing?
Abi Kratos otuz tane tanrı öldürdü. R T X üç bin yetmiş her türlü açar.
Then you know what I'm capable of.
Ultra takıntım var. Ultra'da oynatır mı sence? Aa bir dakika. Hadi hadi yolla yolla. Oğlum balta nerede? Balta nerede? Ha. İşine bak lan.
Now we've got another fight.
Aa, oo. Bak şimdi ne yapıyoruz?
Was hoping to see your blade.
Hop da.
Guess they don't come when you call.
Bak şimdi hop da.
How were you ever a god of war?
Kaç kaç kaç. Kaç. Ya beni bir sal ya. Bir koşmam lazım üstüne. Geliyor arkamdan geliyor arkamdan geliyor arkamdan geliyor. Bak şimdi izle. Hop.
Let me see the monster inside.
Hop. Yakaladı yakaladı ya. Yakaladı ya. Yakaladı ya.
You're holding back.
Cevap vereceğim sana Tamer. Bir saniye. Hop. Gü. Kaç kaç kaç. Ay sikeyim ananı.
Spit on my son's
Ya beni bir sal. Beni bir sal.
believe I lost to you.
Hop. Gü. Oğlum kaçamıyorum ya. Ya gene yakaladı ya. Ay sikeyim ananı.
Look at you trying to remember your old move. You should be better than this.
Oğlum kaçsana. Hop. Gü. Açar açar. R T X R T X şeyde açar. üç bin yetmişte rahat açar. Ama F P S'in yüz olmaz da şey neydi o?
Sorry about your tear.
Odin. Ne oldu oğlum, bu ölmüyor ya.
If you're not fighting dirty, you're not fighting right.
Bu ölmüyor ya. Seni sikerim ya.
This is the god that murdered a pantheon because they hurt his feelings.
E Q, Q'ya basınca olmuyor. Sikeceğim. Kaçamadım ya. Al şunu. Hoppa. Hoppa. Amına kodum.
Way my boy fell to this. Show me who you are.
Ya seni sikerim ya. Gel buraya. Gel buraya. Ya gene yakaladı ya.
Did my son die to blind fucking luck? Oh, dumbass! You think you can come here, become a daddy, get a clean slate? That ain't how it works. You're a destroyer, like me.
Hadi hadi hadi. Ya nasıl ben E'ye bastım?
No, I see.
Ha tamam. Dedim ne oluyor?
I'm not leaving until I see the real. Get up!
Gel bakalım. Gel bakalım. Sikerim seni amına kodum. Hayırdır lan? Kaç kaç kaç.
This is the sort of god that
Ya gene yakaladı ya. Ay sıçacağım. Aa yemedi lan. E kalkan işe yaramıyor. Kalkan işe yaramıyor bundan. Sopasına karşılık.
This is the man who faced down Sigrun, the Valkyrie Queen.
Nerede lan? Şurada şey vardı. Kaç. Kaçamadık. Oo. Hayırdır oğlum? Hop. Bu bir anda benim sistem mi? Ya sistem harbi ezberimde değil. Oo Phoenix. Hoş geldin kardeşim. Sistem ezberimde değil ama şeye bakabilirsin. Kick'te yazıyor. Ya Kick'in ana sayfasında yazıyor. Harbi unuttum. Ekran kartı şey ama. Neydi? dört bin yetmiş.
Odinson doesn't care of you.
Diğerlerini hatırlamıyorum.
You gave him
Ya ben şöyle diyeyim. Bu God of War'un ilk oyununu oynadığımda daha çok eğleniyordum. Ama işte kolla oynuyorsun ya. Oğlum ne oldu? Canı gene fullendi ya.
I could give a hot shit about your father being white. I want to see the god of this war. I will end it.
Hop. Hop. Ayağa kalk. Ya amına koyayım seni ya. Öldük ya. Öldük ya. Gel buraya gel.
Hop ya kaç işte ya. Kaç işte ya. Eh. Bak bak. Oha. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? O bir kere olur. Ee benim öyle güçlerim yok. Ayık ol lan. Sen de öleceksin. İşine bak lan. Kratos baba var oğlum burada. Şu dişleri de dökülseymiş ya. Düşünsene. Bak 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 çıldırdı. Kratos ya.
There he is.
Benim şey halim bu bağırması. Bu haftaki halim gibi düşün.
There's the god of war.
Ana bir tanecik dişi düştü.
Consider your blood debt paid.
Neden?
Be seeing you.
Aha! Götü yemedi kaçtı lan.